Ne oldu çocuklar?
Anne abim televizyonu kırdı.
Ne yaptı?
Bak.
Hii! Mustafa Eren ne oldu televizyona annem?
<laughs>
Annem sen nasıl kırarsın? Ben sizi uyarmadım mı kaç kere?
Anne bak nasıl kırdı biliyor musun? Bak topu böyle şuraya attı, böyle kırdı.
Ya çocuklar, ben size ne dedim annem, evde top oynanmaz ama.
Ne oldu anne?
Eren, evde top oynanmaz annem.
Oynanır.
Anneciğim hadi ya, hadi çıkın balkonda falan top oynayın. Zeynep. Kızım bak televizyona falan diyecek ama yapmayın çocuklar.
Anne burada oynayacağız.
Eren. Hey, Zeynep ne yapıyorsunuz anneciğim? Hadi gelin dışarı çıkalım da dışarıda oynayalım mı?
Hayır.
Hayır.
Hadi hadi gelin parka da gideriz.
Hayır.
Çocuklar hadi ya, ne yapalım o zaman? Gelin başka bir şeyler söyleyin onu yapalım.
Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Burada top oynayalım.
Evet.
Bari yavaş atın tamam mı topları oğlum? Televizyona falan değmesin bak, televizyon kırılır falan. Tamam mı? Dikkat edin. Hadi çocuklar ben birazcık gideyim şu tarafa. Ben yanınıza geleceğim tamam mı yeniden?
Hoppa.
Annemize bir şaka yapalım mı?
Ne?
Televizyonun kırılmış göstergesi yapalım. Annemin tepkisi ne olacak görelim.
Tamam olur.
Şimdi telefonu alalım.
Tamam.
Annemize bir şaka yapalım. O ekranı kırılmış gibi yaklaş, tamam mı?
Tamam.
Şimdi gel yanıma.
Geldim abi.
Buraya basıyoruz.
Tamam.
Evet. Bakalım. Basıyoruz buraya. Bağlanıyor. O Zeynep yansıttım işte. Bak.
Aa, bu gerçekten de çok kan çektiğini.
Evet, şimdi annemizi çağıralım da tepkisini ölçelim.
Olur. Ben...
Ne oldu çocuklar?
Anne abim televizyonu kırdı.
Ne yaptı?
Bak.
Hii! Mustafa Eren ne oldu televizyona annem?
<laughs>
Kırdım.
Annem sen nasıl kırarsın? Ben sizi uyarmadım mı kaç kere?
Anne bak nasıl kırdı biliyor musun? Bak topu böyle şuraya attı, böyle kırdı.
Ya Eren biz şimdi ne yapacağız oğlum? Baban akşam gelince bize kızacak. Ne yapacağız annem?
Anne.
Ne oldu anneciğim, niye böyle yaptın ya?
Anne.
Ben
Ben size ne dedim ama?
Bizi mahvedecek akşam gelince.
bu topu atalım.
Ya ama Eren ben size demedim mi oğlum balkonda oynayın dışarı çıkalım diye.
Anne, babam şimdi gelip bizi
Mahvedecek.
gel.
Ay çocuklar çok üzüldüm. Ay ben bu televizyonu nasıl yaptıracağız şimdi ya?
Bilmiyorum.
Yeni televizyon almak zorundayız.
Annem televizyonlar şimdi 50-40 milyar.
Ya 50-40 milyar Eren. Şimdi ne yapacağız biz oğlum?
Bilmiyoruz diye.
<laughs>
Anne.
Ne oldu oğlum?
Bak sana şaka yap.
Nasıl şaka yaptın? Televizyon kırıldı.
Ben ekrandan gösterici yaptım.
Anne.
Nasıl oldu? Eren sen bana yalan söylüyorsun şu an. Televizyon kırılmış anneciğim, baksana ya.
Anne.
Ay televizyonumuz gitmiş.
Çıkayım mı? Çıkayım mı?
Çık bakalım nasıl olacak? Eren sen bana şaka mı yaptın? Ay ödüm koptu Eren.
Babamın ekranında.
Sen onu nereden biliyorsun oğlum?
Anne hani teknoloji çıktı yani.
Teknoloji değil mi?
<laughs>
Tamam o zaman içim rahatladı çocuklar ya.
Anne bak babamın telefonuna.
Ama ne yapıyoruz? Bir daha evde top oynamıyoruz değil mi? Televizyonumuz kırılabilir.
Anne bak telefona.
Evet anneciğim.
Babamın telefonu.
Evet ekranı oraya yansıtmış abin.
Evet.
Tamam çocuklar, siz o zaman oynamaya devam edin. Ama ne oynayacağız bu sefer?
Neyse.
Evet resim yapacağız.
Abi toplan kıyacak
Kitap okuyacağız. Topu nerede oynayacağız anneciğim?
Tabii ki dışarıda.
Dışarı.
Aferin oğluma. Hadi görüşürüz annem.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.